Herkese merhabalar dostlar, ben Fatih. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Ama bu seferki çok güzel bir videoya. Çok değişik bir video. Genelde benim kanalı izleyenler için bulunmaz kaftan bir video. Arkamda gördüğünüz yeni Volvo VNL 860 arkadaşlar. İnşallah buradan iki tane götüreceğiz. Planımız o. Birisi bu, birisi de şu ta karşıda, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yeşil bir tane. Ama ben hala beyazdan yanayım. Belki o yeşili almayıp da beyaza çevirebilirim. Renk tarafına çok fazla takılmıyorum. Çünkü renk tarafı benim için beyaz olması her zaman daha iyi. Yolda böyle taş maş geldiği zaman boyası dökülmüyor. Dökülse de hala beyaz olduğu için sıkıntı yaratmıyor. Neyse, bu bir inceleme videosu falan filan değil ama mutlaka da bir ufaktan göstereceğim sizlere. Aslında bir inceleme videosu da denilebilir. Gördüğünüz üzere arkadaşlar yeni Volvo VNL 860 oldukça güzel bir araba. Bu araba basic olan. Bu araba basic olan. Şu gördüğünüz grill normalde bazılarında krom kaplı oluyor ve alt tarafları da gördüğünüz gibi şu beyazla aynı şekilde beyaz oluyor. Benim isteğim aslında bunlar. Çünkü dediğim gibi renkli olduğu zaman arabaya gelen taşları bilmem nedir o boyayla alakalı bence problem yaratıyor ki yaşadığım hani diğer arabalarımda bu problemi çok yaşadım. Özellikle kırmızı ve bir mavi aracım var. İlk aldığımda cam gibiydiler. Ama dediğim gibi kullandıkça arabaya yok taş geldi, yok bilmem ne geldi. Her zaman sıkıntı yaşadım. Beyazdan tarafım. Tabii renginin bir önemi yok. Hatta bakın buyurun, burada bir eski modeliyle yeni modeli. Ufaktan size bir göstereyim dedim. Nasıl bir şey yapmışlar vesaire. Bu araba dediğim gibi basic olanından. Mesela eski arabada şuralarda kollar vardı. Kolları kaldırarak açıyorduk. Şimdiki çok çok daha güzel olmuş. Çat diye şu şekilde yapıyorsun. Direkt açılıyor. Eski araçlarda yakıtı hemen şuradan, yakıtı hemen şu aradan dolduruyorduk. Depoları öne almışlar. Depoları öne aldıkları için şurada kapaklar yapmışlar. İki tarafta da böyle. Yakıtları buradan koyuyoruz. Hatta diğer tarafa da bakayım. Arabanın aslına baktığınız zaman dış kabini farklı, iç dizaynı farklı. Fakat motor, turbo vesaire bunlar bildiğim kadarıyla hala aynılar. Ancak araba %10 yakıt tasarrufu sağladığı söyleniyor ki arabanın yeni dizaynından dolayı. Dizaynı da oldukça güzel bence. İlkten bu aracı açıkçası ilk gördüğümde ya bu araba da çok dandik falan diye düşünmüştüm. Bugün ilk kez inceliyorum aracı. Araç açıkçası daha kaliteli geldi. Onu söyleyebilirim.
Birkaç eksik olduğunu düşündüğüm şeyler var. Şimdi onları da göstereceğim size. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kesinlikle eski Volvo'lara göre bence çok çok daha güzel. Öncelikle anahtar arkadaşlar. Şöyle bir anahtarı var. Normal otomobil anahtarı. Çok hoş bir şey, kumanda diyelim ama normal anahtar şeklinde. Hemen şöyle bir basıyoruz. Tak, arabanın lambalarıyla beraber açılıyor kapı. En fazla, daha doğrusu ilk dikkatimi çeken arkadaşlar şu oldu. Dediğim gibi kalite anlamında eski arabalardan çok çok daha kaliteli. Bir kere kapılara diğer arabalarla lak luk diye açılırken şuna bakın, taksi gibi. Tık, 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 tık. Kapanmadı. Tık. Eski arabalarda hakikaten burası çok sıkıntılı. Lak diye kapatıyoruz arabaları. Bu anlamda eski arabaların öyle bir şeyini sevmiyorum. Ama dizayn olarak bu araçları gerçekten bence çok güzel yapmışlar. Öncelikle şu koltuklar, poşetleri açayım mı açmayayım bilemedim. Şöyle gösterebilir miyim? Şöyle göstereyim. Bir kere koltuklar kesinlikle çok güzel. Çok çok daha konforlu ama alt kısmı eski arabanın aynısı. Bu araba tabii full versiyon değil. O yüzden burada kolluk yok. Bu tarafta kolluk yok. Kolluğu diye şuraya koymuşlar. Ama dediğim gibi hem renk olarak hem kalite olarak eski arabadan çok çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda arkadaşlar arabanın şu bölümleri yine plastik, sert ama eski arabaya göre yine ona göre kıyaslıyorum. Çok çok daha bence kaliteli. Kaliteli. Eski arabalarda hakikaten çok kötüydü. Şimdi bunların yenilerini yaptılar. Daha doğrusu bu araba şu an dediğim gibi full versiyon değil. Full versiyonunda burada mesela daha böyle tahta şeklinde, ahşap şeklinde yapılmış olan iç dizaynı da var. Şurada vitesi direkt buraya almışlar. Direkt drive, neutral, reverse ya da modları burada direkt koldan artık vitesli. Bu güzel. Ben bunu çok sevdim açıkçası. Eskiden şu ön konsolda ya da yan taraftaydı. Hemen bu tarafta arabanın farları, aynı zamanda sinyal kolu. Bu tarafta hemen bu kenarından göstereyim size. Burada gördüğünüz gibi sileceklerin şeyleri var. Aynı zamanda şöyle çevirerek de sileceği buradan açıp kapatabiliyorsun. Direksiyonunu değiştirmişler. Bunu da çok beğendim. Eskisine göre bence çok büyük farklı mı? Yani kalite olarak açıkçası aynı. Ama görüntüsü, dizaynı olarak eskisine göre bence çok çok daha hoş bir dizaynda görünüyor. Yine multimedya sistemi olsun. Arabanın cruise kontrol olsun. İşte kornalar bu Volvo'larda böyle işte normal şehir kornası veya işte highway kornası dediğimiz bu havalı kornalar burada. Şöyle şuradan anahtarı takalım. Hemen şöyle göstereyim. Anahtarı takıyoruz. Çat bir tane çeviriyoruz. Arabanın gösterge, hayalet ekran dedikleri şeyler bunlar hemen direkt geliyor. Çalıştıralım. Ha, bu arada arabayı çalışmıyor çünkü drive'da duruyor araba. Şöyle drive'ı neutral'a getiriyoruz. Bu arada buna da ben de acemiyim. Ben de yeni görüyorum.
Şunu bir sesini kısalım. Evet, araba ses olarak, yalıtım olarak gerçekten çok iyi. Hemen buraya bakıyorsunuz. Burada arabanın farları otomatik veya manuel olarak çalışmış. Arka taraftaki lambaları, iç lambaları, dimming dediğimiz lambaların içerideki yanma ayarı. Bu nedir? Bu aküyü kapatma olayı mı bu? Aküyü kapatma olayını buraya almışlar anladığım kadarıyla. Aküyü şununla kapatıyoruz. Normalde bu arabalarda, hatta deneyeyim ya bir saniye. Bastığımız zaman bataryayı şarj mı ediyor acaba? Şimdi bu sanırım bataryayı şarj eden şey. Neyse, gördüğünüz gibi burada multimedya sistemi var. Yani multimedyadan kastımız nedir? Aracın klima, aracın radyo sistemi. Bazıları navigasyon sistemli oluyor. Bu araba full değil. Full olmadığı için navigasyon sistemi yok. Full olanlarda navigasyon sistemli oluyor. Burada hemen dorse freni. Normal frenleri çok güzel yapmışlar. Daha doğrusu araç frenlerini. Hemen dorse aracınki. Frene basıyorsun. Tıklıyorsun. Tak, araba açıldı. Bak tak açıldı. Havaları veriyor. Şu an dorse bağlı olmadığı için tabii bu yanmaya devam ediyor. Bu arabanınki hemen çekiyorsun. Tamamıyla elektronik. Hep yanıyor. Bırakıyorsun. Hemen şurada dörtlüyü buraya koymuşlar. Klima sistemi çok iyi. Göğüsü biraz yükselmiş. Bu biraz kamyon havası vermiş. Hemen ön taraftaki aynalar her zamanki gibi. Ben Volvo'nun bu öndeki şu küçük aynalarının hastasıyım arkadaşlar. Bunlar bence bizim araçlardaki en önemli şeyler. Hemen yağmur sensörü falan yapmışlar. Cam daha bir ovallik kazanmış. Ön taraftaki görünüş çok iyi. Burnu mesela daha zor görüyorsun. Şöyle burnu daha zor görüyorsun. Araba harbiden taksivari olmuş ama iç tarafındaki görüntüyü biraz yükseltmişler. Bu aslında Freightliner'larda da böyle daha yukarıda. Volvo'larda biraz daha aşağıdaydı ama bunlar direkt yukarıda bir hal almış. Hemen kahve koyma yerleri burada. Telefon şarj etme yeri, kendisinden işte wireless şarj etme yeri, arabanın gözü vesairesi. Eski arabadan çok fazla da farkı yok açıkçası o bölümün. Şu nedir? Şunu anlayamadım. Bir şey de yanmıyor ama. Ha, telefon şarj ettiği zaman mı lamba yanıyor? Neyse. Arabanın yol ayarları, yani yol ayarlarımızdan kastımız nedir arkadaşlar? Line dedektörü, işte blind spot, yani sağ tarafta araba varsa görmüyorsunuz onu gösteren dedektör. Onun dışında ön taraftaki adaptif cruise kontrol sistemi. Bu kahve ne lan? DAS. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Kahve mi yapıyor lan bu araba? <laughs> Şaka tabii ki. Dorsenin fifth wheel'ın ileri geriye alınması, aracın MUD yani traction kontrolü, Dorsenin havalarının, airbaglerin aşağı yukarıya indirilmesi, yatak bölümündeki klimaların ayrıyetten bir bölüm yapmışlar.
Aracın şoför bölümü böyle arkadaşlar. Dediğim gibi aracın bu tarafını çok sevdim, onu söyleyeyim. Aracın şeyi eski arabalara göre çok çok daha lüks duruyor. Üst tarafta da gördüğünüz üzere dolapları falan var. Eski araçlara göre bence burada bir eksiklik yapmışlar ki bence bu arabadaki en büyük eleştirim de bu. Mesela eski araçlarda burası şuraya kadar gelir. Buralarda dolaplar vardır. Dolapları açarsın. Burada dolap yapmamışlar. Gözler yapmışlar. Çok mu kötü? Hayır değil. Mesela yine üst tarafta buralarda böyle. Çok mu kötü? Dediğim gibi çok kötü olduğunu düşünmüyorum ama eskisi gibi dolap olsa bence çok çok daha iyi. En azından kafamıza bir şey düşmez. Burada ne olur ne olmaz bir şeyler düşebilir. Hemen normal şoför koltuğunun yanına hemen yolcu koltuğu. Bunlar da bazı modellerinde ön koltuk, yani şu koltuk geriye dönebiliyor. Ama bu araba basic. Basic olduğu için bu koltuk geriye dönmüyor. Onu söyleyeyim. Yine eleştirilerimden birisi. Şimdi tamam, buraya kıyafet dolabı yapmışlar. Şu dolabı açıyorsun. Tamam, oldukça büyük. Burası güzel. Şuraya üstte hemen kıyafetlerini şuraya takıyorsun. Güzel. Ayakkabı koymak istersin yere. O da güzel. Ama kardeşim şimdi burayı niye boş bıraktın? Yani ne koyacağız buraya? Yani şurada eski araçlarda burası tamamıyla dolap. Ama buradaki bu dolabı yok. Hemen üstte şöyle bir dolabı var. Üstte şöyle bir dolabımız var. Onun üstünde başka bir gözümüz var. Şurada bir göz daha var. Ama burasının boş olması kadar aptalca bir şey olamaz. Eski arabalarda burada normalde çekmecelerimiz var ve ayrıyetten şu dolap daha uzun, daha kullanışlı. Bu biraz daha geniş duruyor ama yine eski aracınkini tercih ederim. Buzdolabı açıkçası bu buzdolabı eski araçlardan biraz daha geniş bir buzdolabı yapmışlar. Onu söyleyebilirim. Daha geniş yapmışlar. Fakat şuradaki gördüğünüz dondurucusu tamam daha geniş ama daha dar. Buzdolabı yine açıkçası standart ölçülerde denilebilir. Yani çok da böyle aman aman bir farklılık görmedim. Dediğim gibi şurası birazcık daha dar. Dolabın genişliği biraz daha hafiften biraz daha geniş. Bu. Şurada bu neymiş? Şunu açıyorsun. Burada bir çekmecemiz var. Şimdi çekmecenin üstünde kullanabileceğiniz küçük bir masası var. Bu tercih ettiğim, hoşuma giden bir şey değil. Çünkü normalde biliyorsunuz bizim araçlarda burası masa oluyor. Buralarda da koltuk oluyor. Ama bu araç standart bir araç olduğu için, yani basic bir araç olduğu için burada masasını yapmamışlar. Hemen yatağı burada. Şunu kaldırıyorsun. Nerede? Şunu tutma yeri. Yani şurada şeyi kaldırıyorsun. Çat kalkıyor. Aracın içerisinde bu araçların yeni araçlardaki en güzel özellik arkadaşlar. Yaz, kış arabanın ısıtıcısı ve kliması arabaların üzerinde standart geliyor. Yani bu büyük bir şeydir. En azından araba durduğu zaman yakıttan her türlü tasarruf yapabiliyorsunuz. Bu en önemli şey bence. Çünkü diğer araçlarda standartta gelen sadece ısıtıcıydı. Yani park kliması gelmiyordu. Bu arabada direkt geliyor. Onun dışında yine APU'su var. Elektrik çıkışları. Şurada speaker'ın büyük şeyi var. Tam da ışıktan görünmüyor ama.
Hatta koymuşlar bunu ama basic olduğu için içerisinde speaker bile yok bu araçta. Normal aracın arka taraftaki klima sistemi. Çat şunu indirelim. Dediğim gibi bu özelliği sevmiyorum. Çünkü burada ben böyle büyük bir araç alıyorsam burada masa olacak kardeşim. Bu nedir böyle ya? Tahtalı. Bu olay kötü. Hatta şöyle bir masa yapmışlar. Bu masayı burada kim kullanacak? Yani böyle saçma sapan bir masa. Bunu sevmedim. Ama dizayn olarak çok güzel. Bütün öndeki o müzik sisteminin tamamını, işte alarmıdır, arabanın kilididir, ısıtıcı sistemidir. Tamamı yine burada 12 volt çıkışlarıyla beraber. Mesela şunu koymuşlar. Bak basic olduğu için normalde burada USB olması lazım. Ama bunda yok. Bu basic. Hemen lambalar şurada. Alt katta yatan için çok çok daha geniş bir alan vermişler. Onu söyleyebilirim. Merdiven eskisinde şuradan aşağıya şöyle bir merdiven inerdi. Şöyle bir merdiveni olurdu. Bunu da direkt yatağın altına koymuşlar. Bu da güzel bence. Bir kere yani bayağı bir yer açıyor. Hemen şu üstteki yatağı açayım. Şuradan yatağı açıyoruz. Çat aşağıya biraz sert indi ama. Gördüğünüz gibi üst tarafta da oldukça büyük bir alan var. Yani arabanın bu tarafı, bu yatma yerleri gerçekten çok güzel. Bununla alakalı herhangi bir sıkıntımız yok. Açıkçası bunu sevdim. Şurada üstte yatıyorsanız şurada şunu kaldırıp direkt yukarıya bağlayabiliyorsunuz. Şuna basarak tabii yapıyorsun bunu. Şuradan basıyorsun, bunu kaldırıp direkt yukarıya şunlara bağlıyorsun ki böylelikle burada yatan adam yolda giderken düşmesin diye. Şarj aleti vesaire yine o üst katta da var. Camların perdelerini güzel yapmışlar. Eski arabalarda üst katlarda vardı, alt katlarda yoktu, gördü. Şöyle. Bu özellik bence yeni arabalardaki en güzel şeylerden birisi. Onu da söyleyeyim. Burada mikrodalga için bir yer yapılmış. Mikrodalga veya fırın ne koyacaksanız. Hemen şurada da bir gözümüz var. Karşı tarafta da tam karşısında bir göz olduğu gibi. Üstte de ayrıyetten bir gözümüz var. Onun dışında televizyon bağlayabileceğiniz yer, işte 12 volt çıkışı veya normal ev elektriği çıkışı arabaya yapmışlar. Ya şimdi arabanın hani çok fazla şeyine, özelliklerine, hani dediğim gibi teknik özelliklerine girmiyorum. Açıkçası bu araba 500 horsepower bir araç. Araçta 500 horsepower var. Yani araba güçlü bir araç. Ama teknik özellikleri dediğim gibi diğer araçlardan aman aman çok farklı değil. Sonuçta D13 motor var bu arabalarda da. Horsepower'a insanlar çok fazla takılıyor. Horsepower yazılımdır. Yazılımı bağlarsın, 455 horsepower'ı 505'e kadar çıkartırsın vesaire. Yani onların da çok fazla büyük bir önemi yok.
Dediğim gibi bu arabanın bir önceki arabaya göre bana göre kalite farkı var. Çok mu kaliteli? Hayır değil. Bana kalırsa Avrupa'daki araçlar kalite olarak, malzeme kalitesi olarak bunlardan çok çok daha iyi. Fakat bu aracı bir önceki modellerle kıyasladığımız zaman hem dizayn hem kalite olarak çok iyi. Bir de dedikleri %10, en azından %10 bir yakıt tasarrufu sağlıyor diyorlar. Ne kadar gerçek bilmiyorum. En önemli özelliği bence o. Bir de park klima sistemi. Bunlar bence büyük avantaj. Park klima olayı, yani yazın bütün arabalarımızda ısıtıcımız var ama soğutucumuz yok. Bu arabada bunlar var. Bu bence büyük bir çığır açabilecek bir şey. Artık standartta var. Yani en basic arabasında bile hem o hem de invertör, yani ev elektriği sistemi var. Bu tabii ki güzel olan taraf. Ama onun dışında dediğim gibi dolaplarını sevmedim. Tabii ki bu arabayı kıyaslamak çok doğru değil. Bu en basic olanından bahsediyoruz. O yüzden masası yok. Hani masası olsa daha da iyi olurdu. Fakat dolaplar bağlamında baktığımız zaman yani saklama alanı diğer araçlara göre daha az. Ama araçtaki genişlik aşağı yukarı diğer bir önceki arabayla aynı. Sadece dediğim gibi dolaplarda ben en büyük sıkıntı olarak onu gördüm. Onun dışında da başka da çok böyle bariz, şurada da böyle bir problem var, şurada da bir sıkıntısı var diyebileceğim bir şey yok. Açıkçası ben beğendim. Bugün iki arabada, yani bir önceki modelde bu da aynı anda çıkmış olsa sadece dış ve görüntüsü, onun dışında içteki kullanılan, yapılan malzemenin kalitesi bağlamında bunu tercih ederim. Ama tekrar söylüyorum, bu kalite bir Avrupa'da yapılan tırlar gibi bir kalite değil. Yani oradan karıştırmasın, bana kalırsa Avrupa'daki yapılan tırlar buradakilerden çok çok daha kaliteli. Hani buradaki Volvo'yu Avrupa'ya götürsek bu kalite bağlamında herhalde bu Volvo'yu döverler. Ha, tercihin yine hangisi olur? Avrupa'daki mi buradaki mi? Ben yine buradakini tercih ederim. Çünkü diğerini açıkçası kümes gibi görüyorum. Böyle kocaman bir alan sağlıyor sana Amerika'daki araçlar. Bir de dış dizaynı. Dış dizaynını da açıkçası çok çok beğendiğimi söyleyebilirim arkadaşlar. Neyse, ufaktan bir dönelim. Göstereyim. Ben de bu arada ilk kez kullanacağım. Daha önce hiç kullanmadım. Hemen frene basıyoruz. Çat, şuradan şöyle vitesi atıyorsun. Hemen freni kapatıyorsun şurada ve çıkıyoruz. Bakalım nasıl. Ya yemin ederim taksi gibi. Bildiğiniz taksi. Gerçekten bildiğiniz taksi. Çok lüks yapmışlar. Aynaların şuradaki üstteki şeyleri kaldırılınca, şuradaki demirleri kaldırılınca daha da güzel olmuş. Yeni alan açılmış. <laughs> Onu söyleyebilirim. Arabayı gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Vallahi çok güzel. Manevrası zaten bizim Volvo'ların her zaman iyidir. Bunda da gördüğünüz gibi manevrası oldukça iyi. Hemen çat geriye.
Süspansiyonları emin değilim. Sadece koltuktan mı bilmiyorum. Onu tam çözemedim. Daha rahat geldi bana. Yani araba tam taksivari. Koltuğu inanılmaz güzel. Onu da söyleyeyim. Camlarının malzemeler hemen şurada. Bunlar da bayağı bir güzel yapmışlar. Daha kaliteli duruyor. Şimdi arabayı geri geri içeriye sokacağım. Bunu bir inceleme gibi görmeyin arkadaşlar. Sadece elimde bir fırsat vardı. Bu fırsatı değerlendirmek istedim. Size ufaktan bir fikriniz olsun. Bu aracı en azından bir Türk tanıttı mı daha önce onu bilmiyorum. Ama en azından benden görmüş olun. İnşallah daha ayrıntılı incelemesini yapacağım arkadaşlar. Ha, bu arada bizim araç da geziyor. Diğer araç da geziyor. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Aracı çok beğendim, onu söyleyeyim ya. Vallahi çok beğendim aracı. İnşallah bu aracı da kullanacak olan arkadaşlar değerini, hakkını verirler. Evet. Aracı içeriye soktuk. Bu video bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için de bize teşekkür ediyorum. İnşallah daha ayrıntılı bir biçimde size göstereceğim bu araçları. Teknik bilgilerini de o zaman vereceğiz. Ama bu da size bir fikir olsun. Saygılar, sevgiler diyorum. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.